İyi günler. Ben Doçent Doktor Fatih Çakır Gündoğan. Kayseri merkezinde kendi muayenehanemde hizmet veriyorum. Bu videoda kısaca excimer lazer konusunda bilgi vermek istiyorum. Excimer lazer günlük hayatta görme kaybının veya az görmenin en sık nedeni olan miyopi, hipermetropi ve astigmatizmanın tedavisinde kullanılan bir lazer yöntemidir. Yaklaşık kırk yıl önce kullanılmaya başlamıştır ve bu kırk yıl süresi boyunca excimer lazerin güvenle hastalarda uygulanabileceği ve çok iyi bir sonuç verdiği ortaya konulmuştur. Miyopi uzağı görememektir öncelikli olarak. Hipermetropi hem uzağı hem de yakını görmekte sorun yaşayan hasta grubunu tanımlamaktadır. Astigmatta ise bulanık görmenin yanında kişinin gözünü yoran bir durum ortaya çıkmaktadır. Toplumda yaklaşık olarak miyopi, hipermetropi ve astigmatizma yüzde seksene yakın oranlarda görülmektedir. Bunların tedavisinde ise excimer lazer yöntemi başarıyla uygulanmaktadır. Peki excimer lazer yönteminde nasıl bir tedavi uyguluyoruz? Öncelikle kişinin kapsamlı bir göz muayenesi yapılır. Kişinin gözlükle ve gözlüksüz ne kadar görme seviyesine sahip olduğu belirlenir. Daha sonra excimer lazerin uygulandığı göz tabakası olan yine gözümüzün en ön kısmında bulunan kornea tabakasının kırıcılık haritası ve yine kornea tabakasının kalınlığı bir takım testlerle ortaya konulur. Eğer korneanın kalınlığı ve korneanın kırıcılık haritası kişinin miyopisinin, hipermetropisinin veya astigmatizmasını tamamen ortadan kaldırmaya elverişli bir yapıda ise hangi yöntemin uygulanacağına karar verilir. Temelde üç tip lazer yöntemi uygulamaktayız. Bir tanesi P R K, diğeri no touch yani dokunmadan lazer denilen yöntem. Üçüncüsü ise LASİK'tir. P R K ve no touch yönteminde genelde lazerden sonra ilk iki gün gözde batma, yanma, sulanma gibi şikayetler olmaktadır. LASİK yöntemi bu yönü itibariyle P R K ve no touch'a üstün bir yöntemdir. LASİK yönteminde ilk iki günde bu şikayetler ya hiç olmamakta ya da çok az olmaktadır. Bazı hastalarda bazı yöntemlerin LASİK yönteminin daha uygun olduğu, bazı kişilerde ise P R K ve no touch yönteminin daha uygun olduğu durumlar da oluşmaktadır. Bu da kişinin kornea yapısı, kişinin kırma kusuru ve göz yapısına bağlı olarak hekim tarafından karar verilmesi gereken bir durumdur.